Edirne Belediyesi Fatih Mahallesi Aras Taksi durağındaki 22T 0042, Şükrüpaşa Mahallesi Barış Gölet Taksi durağındaki 22T 0160, Fatih Mahallesi Devlet Hastanesi durağındaki 22T 0305, 22T 0334, 22T 0407, 22T 0461, Abdurrahman Mahallesi Erasta Taksi durağındaki 22T 0483, Fatih Mahallesi Esentepe Taksi durağındaki 22T 0492, 1. Murat Mahallesi Margi Taksi durağındaki 22T 0495, 1. Murat Mahallesi Sedef Taksi durağındaki 22T 0504, Şükrüpaşa Mahallesi Yayla Taksi durağındaki 22T 0507 olmak üzere uhdesinde bulunan 11 adet T plakayı ihaleye çıkaracağını açıkladı. Taksi plakalarının tahmini satış bedeli 450 bin lira artı KDV, geçici tahmini bedeli ise 13.500 lira olarak belirlendi. İhale ise 12 Ekim 2021 Salı günü Belediye Encümen Salonu'nda gerçekleştirilecek.